Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kimya derslerinin sonuncu final bölümüne geldik. Yani altıncı bölümündeyiz. Bugün sizlere iksirlerin ve süper gübrenin yapılışına bakacağız. Süper gübre çok basit bir element. Bakın şurada hatta elementlerini görüyorsunuz. Bu malzeme çok basit. Bundan sonra sizlere göstereceğim ve neye işe yaradığını da size söyleyeceğim. Burada da iksir var. Hepsini teker teker göstereceğiz. Ama bunları göstermeden önce benim yaptığım adımları yapmanız lazım. Buradan gelip ayarları tıklıyorsunuz. Oyun kısmından Editör Editation'ı açıyorsunuz. Bakın şurada hileleri etkinleştir ve her zaman gündüz var. Bunu siz etkinleştireceksiniz. Ben de kapalı gözüken ben de aslında açık. Siz açacaksınız onu. Böylece buradan şu kısımdan burada elementleri görebiliyorsunuz. yüz on sekize kadar element var. Böylece buradaki eşyaları etkinleştirmiş oluyorsunuz. Ben bunları göstermeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Attıysanız hemen geçelim. Şimdi ilk önce süper gübreden başlayacağız. Süper gübreden hemen şu üç elementi alıyorsunuz. Elementlerimiz hidrojen, azot ve fosfor. Şimdi bileşik oluşturucuya geliyorsunuz. Hidrojenden üç tane koyuyorsunuz. Hemen yanına da bir tane azot koyunca elinize bir tane amonyak geliyor. Her yaptığınız maddeden istediğiniz kadar alabilirsiniz. Ben hemen bir altmış dörtlük alıyorum. Altın çıktıktan sonra bütün elementleri size geri veriyor. Herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz. Tabii sadece yaratıcılık modu için geçerli. Ve bu arada şunu söylemeden unutmayayım. O editör editation sadece Bedrock için geçerlidir. Java için geçerli değil maalesef. O sadece Bedrock'ta var. Java, Java oyuncuları lütfen onu orada aramaya boşu boşuna zaman harcamayın. Ondan sonra bu amonyağı yaptıktan sonra şöyle gözüküyor, hatta göstereyim. Hemen şuradan laboratuvar tezgahına gelip ilk kısmı bir tane amonyak, son kısmı da bir tane fosfor koyuyorsunuz. Koyduktan sonra bakın şurada bir animasyon oluştu. Bu animasyon oluştuğunda siz işlemi doğru yaptığınız demek anlamına geliyor. Tabi burada animasyon başlamadıysa yanlış yaptınız demek. Bir daha geri gelip adım adım bir daha izlemeniz gerekecek. Şimdi buradan birleştir diyorsunuz. Birleştir dediğinizde de gördüğünüz gibi bize süper gübremizi verdi. Siz buna istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tabi buna teker teker uğraşacaksınız. Ya ben tavsiye etmem. Peki ya şurada biz bunları yanlış yaptığımıza rağmen birleştir dersek ne olur? Hemen şimdi size gösteriyorum. Koydum. Şimdi herhangi bir tane element koyuyorum. Şöyle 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 falan filan işte. Ondan sonra birleştir dediğim zaman şu oluyor.
Al sana çöp. Böyle, böyle bunu yapan gerizekalılar varsa lütfen en baştan bir daha izlesinler, yoksa bunu çöp edersiniz. Al. Yapamayanlara benziyor. Şuna. Şöyle şurada çöpü de çöp kutusuna atalım. Evet attık. Artık bir çöp kısmımız var. Neyse şimdi ben size bu süper gübrenin nereye işi, ne işe yaradığını hemen şimdi gösteriyorum. Şunları bir silelim. Şunu da şuradan şuraya alalım. İnşallah yanlışlıkla silmem. Silerse çok çok kötü şeyler olur. Neyse. Şimdi burada gördüğünüz ele, eşyaları alın. Yanlışlıkla element diyordum az kalsın ha. Şimdi ben bunları ekmek için bir alan hazırlayacağım. Siz onu hızlandırmış halde göreceksiniz. Ve evet, şu anda gördüğünüz gibi çiftliği oluşturdum. Şimdi bu süper gübreyle normal kemik tozunun arasında bakalım ne fark varmış. Şimdi aldım elime abi tozumu. Şimdi buna koyuyorum bir tane. Koydum, bakın bir tık büyüttü. Bir daha koydum, bir tık büyüttü. Tabi şimdi geçer, bu az sonra çıkar diye düşünüyorum. Bakın böyle böyle teker teker büyütüyor. Bakın teker teker büyütüyor. Bakın şöyle hatta bir tane göstereyim bak. Bakın bunu da böyle teker teker vurmanız gerekiyor. Şuraya baktığımızda da şöyle bir alan oluşturdu. Ama süper gübrede farklı. Bu süper gübrede arkadaşlar her şeyi tek tekte büyütüyorsunuz. Tek, tek, tek. Her şeyi tekte büyüyor. Şöyle. Hatta böyle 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 koyalım. En kanıtlayıcı tarafı da sürahi bitkisinde. Sürahi bitkisini de tekte büyütüyor gördüğünüz gibi. Normalde sürahi bitkisinde kemik tozu tekte büyütemiyor. Hatta şunlar da bile tekte büyütüyor. Bakın tekte büyüttü. Bunu yapacağız diye artık bir tarlamız da var. Onun dışında süper gübrenin ne, ne, ne bir değişikliği var? Fazla bir değişiklik yok galiba. Dur bir daha deneyeyim. Yok abi, yerde herhangi bir değişikliği yok gibi. Aynı boyutta yani. Öyle bir şey değil. Yani öyle bir şey yok. Bu final bölümü olduğuna göre etrafı da süsleyebiliriz bu süper gübreyle. Hadi o zaman başlayalım. Ve tamam, şu anda etrafı e, süsledim. Bakın böyle oldu. Artık etraf yeşil. Öyle saçma sapan bir şey değil. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi şu üzerindekileri temizleyeyim hemen.
Ve tamam, üzerimdekileri temizledim. Şimdi iksire geçiyoruz hemen. Şöyle geldim. Şimdi iksir nasıl yapılıyor? Bakın şimdi. Alsa neden iksirde element yok? Çünkü ben de bilmiyorum. İnternette çok fazla aradım. YouTube'da da aynı şekilde çok fazla aradım. Ancak hiçbir şekilde sandığın o iksirlerin yapılışını bulamadım. Yok. Yani doğrusu bulamadım. Hatta bakın onu yap- yapamayacağım. Şimdi size görünüşü ve iki tanesinin ne işe yaradığını gösterebilirim. Alalım şöyle. Antidot. Şöyle alalım. Bunları ben önceden yaptığım için alabiliyorum. Burada çünkü bütün elementler var. Şimdi iksirlerimiz bunlar. Yapılışını gösteremeyeceğim maalesef. Birinci iksirimiz tonik, ikinci iksirimiz antidot, üçüncü iksirimiz normal iksir, adı iksir. Dördüncü iksirimiz size göz damlası. Bunlara şöyle bir şey yapıyoruz ama bununla alakası var, ben biliyorum, böyle, böyle bir şey yapılıyordu. Ama ben hatırlamıyorum ya, etraftan da bulamadığım için zor olduk. Neyse şimdi görünüşlerini görüyorsunuz. Şöyle yere atayım hatta. Böyle görünüşleri var. İşte bunlar ne işe yarıyor? Şu antidotla iksirin ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Ama tonikle e, göz damlasının ne işe yaradığını biliyorum. Şimdi onları size göstereceğim. Hemen ilk önce bir e, survival moda geçelim. Evet, şu anda hayatta kalma moda geçtik. Şimdi göz damlası ne işe yarıyor? Göz damlası yapmak için arkadaşlar size bir körlük efekti gerekiyor. Buradan bir körlük efekti alıyorsunuz mesela. Ve evet arkadaşlar, şu anda körlük efektini verdim. Abi etraf çok şey gözüküyor ya, korku oyunu gibi. Şimdi bakalım göz damlası işe yarayacak mı? Ve evet abi, gördüğünüz gibi göz damlasını içtim ve körlük efekti benden gitti. Şimdi tonik ne işe yarıyor? O da galiba anladığım kadarıyla hasar aldığımda mı oluyor hiç bilmiyorum. Dur, hasar alacak bir şey lazım. Ve evet arkadaşlar, çok e, taktiksel bir yolla toprakları kırdık. Şimdi yukarı çıkacağız. Ve tamam, şimdi yukarı çıktık. Şöyle toniğimi aldım. Şimdi aşağı atlıyorum. Bam. Bakalım. Evet abi, demek neymiş? Toniğin de ne işe yaradığını bilmiyormuşum. Vallahi artık beni ilgilendirmiyor da. Mağara sesi geldi ya yine oğlum, ben mağarada değilim ki. Siz duymuyorsunuz ama ben, bana durduk yere gündüz ve mağarada olmama rağmen abi bana mağara sesleri geliyor. Değişik yani. Oyun hatası mı benle bilgi hiç bilmiyorum ama galiba bu haritayla alakalı sadece. Neyse ben şuraları bir toparlayayım da. Ve evet arkadaşlar, şu andaki büyüttüğümüz bu kadardı. Kimya dersinin sonuna kadar geldik. Bu videoyu sevdiyseniz like atın ve abone olun. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay.
PlayStation.